La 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 la. La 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 la.
Ben gidiyorum, babam gelmiş, ben gidiyorum.
Osimhen please. Osimhen please. Osimhen please signature. Osimhen.
Can. Benim kimin? Benim. Forma. Bakar mısın? Sizden
Lütfen yerinize geçin.
Nereye? Geç geç geç.
Geçer misin?
Geç yerine.
Bakın böyle olmuyor.
Abi Osimhen'le de Osimhen'le de üçlü çek, çekmedik demeyiz ha.
Bakayım ben
Abi bu gerçek mi? Bu gerçek mi şimdi? Bu gerçek mi?
Hakikaten oğlum ben de Oha.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an tir tir titriyorum. Başka bu. Abi şansa baksana ya. Osimhen'den imza alıyorsun. Abi bize Abi.
Az kalsın alıyorum.
Şimdi arkadaşlar bir saniye dinleyin beni. Bir saniye beni dinleyin. Beyler. Bakın bir saniye beni dinleyin. Çok kötü oldu. Hiç güzel bir ortamda olmadı. Sizden bir ricam. Çocuklar sadece burada kalsın. Onun haricinde
Çok kısa bir şey söyleyeyim. Bakın çocukları mutlu etmek için buraya geldik. Lütfen velilerimizden bir özveri rica ediyorum.
herkesi, bütün velileri, bütün büyükleri bu tarafa alıyorum.
Bütün yetişkinlerimizi oradaki polis şeridinin arkasına alacağım. Çocuklar lütfen bak rahatsız etmeyin yoksa bizi bu sefer ve daha böyle etkinlik yapamayız.
Evet, arkadan boşaltıyoruz komple.
Kanka
Tek, tek burada Yasin Bey ve fotoğrafçı kaldı.
Bak tekrar söylüyorum.
Başka kimse istemiyorum burada.
Bütün yetişkinleri arkaya alıyorum lütfen.
Oğlum Osimhen'le üçlü çek.
Yoksa hoca gelmeyecek.
Çekilmek istiyorum.
Evet, herkes bu tarafa alabilir
Osimhen'le üçlü çek.
Beni de çek.
çocuklar hariç.